Selam arkadaşlar. Bugün size yediğim linç mi desem yoksa e, kötü yorumlar mı desem biraz onlardan bahsedeceğim. Önce saçlarımı topladım çünkü sabah duş aldım. Föne ihtiyacı var, şu an kötü gözüküyor. Biliyorsunuz ki e, biz kafe açtık. Yani biz dediğim Ceren, Barış, Burak, ben. Dört ortak bir şekilde kafe açtık. Kafemizin yeri e, Beylikdüzü Kavaklı'da, Instagram sayfamızdan dolaşabilirsiniz konuğa ve her gün sabah akşam oradayız. Ama asıl konuya geleceğim. Evet, ben on dokuz yaşındayım. Ve ben bir TikTok videosu paylaşmıştım. on dokuz yaşında kendi kafeni açmışsındır diye. Lakin yorumlar o kadar kötü ki. Ee, yok işte biz sağ olalım, işte bizim sayemizde, yayında hediye atan enayiler sayesinde gibi çok iğrenç yorumlar var. Ee, arkadaşlar benim yayın açmadığımı herkes bilir. Genelde ayda bir ya da iki kez, bazen böyle öylesine açarım. Ee, evet, on sekiz milyon takipçim var. Ee, tabii ki sizler sayesinde beni sevdiğiniz, yanımda durup destek olduğunuz için çoğunuza teşekkür ederim. Lakin unuttuğunuz bir şey var. Ee, biz boş durup bizi takip etmenizi beklemiyoruz. Farkındaysanız beğenebileceğiniz, hoşunuza giden bir içerikler yapmaya çalışıyoruz. Siz ne kadar da çok oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz deseniz de e, iş aslında o kadar göründüğü kadar kolay değil. Ya da varsayalım ki kolay olsun. Siz neden duruyorsunuz? Ha? Neden siz yapamıyorsunuz peki? Madem kolay, ben yapabiliyorum, o yapabiliyor, bu yapabiliyor, sen neden yapamıyorsun? Neden yorumlarda her gün içindeki kinini döküyorsun bize karşı? Ne kadar çok size yansıtmasak da arkada çok kötü olaylar dönüyor. Ee, bunu bilmenizi isterim. <laughs> Yorumlarda benim de sevgilim Arap olsa ben de giderdim kafe açardım tarzında yorumlar gördüm. Gerçekten çok kötü. Ee, benim erkek arkadaşım Türk. Arapça biliyor ve onunla gurur duyuyorum. Umarım daha fazla beraber dil öğreniriz ve ülke gezeriz. Çoğunuz bilirsiniz ben iki milyondum o zaman Barış'la tanıştığım zamanlar ki e, çok zengin gösterişli bir hayatımız yoktu. Ama beraber el ele verdik ve beraber başardık diyebilirim. Ve sizin gerçekten şu Arap, Suriyeli ırkçılığınızdan çok bıktım. Gerçekten bıktım. Ee, çok kötü bir şey, yapmayın. Rica ediyorum yapmayın. İnsanları Kürt, Türk, Arap, Suriyeli, Zenci, Siyahi diye kalıplara sokmayı bırakın artık arkadaşlar. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Yapmayın bunu birbirinize. Neyse, bunu da söylemiş oldum, içimi dökmüş oldum. Aslında içimde daha fazla şeyler var. Dökmek istemiyorum, kalbinizi kırmak istemiyorum asla. Zamanında biliyorsunuz ki çok fazla benim de işbirliklerim oldu. Ee, olabildiğince işbirliklerimi har vurup harman savurmadım asla. Her gelen paramı anneme verdim. Annem sürekli altın yaptı <laughs> bana. Teşekkür ederim anneciğim. Onlar da her zaman yanımda durdu. Babamla beraber en büyük destekçilerimdi. Onları çok seviyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, zamanında aldığım çok fazla işbirlikleri oldu. Ve gayet de güzel bütçeliydi. Hepsini olabildiğince güzel bir şekilde yatırım yapmaya çalıştım. Ve en büyük yatırımım şu an kafe oldu benim için. Bu arada kafemiz bir ay gibi kısa bir sürede tadilat içerisinden geçip hızlı bitirdik. Çünkü çabuk açarsak bizim için daha karlı olur. Umarım bu yatırımımızı daha güzel bir yatırımlara dönüştürebiliriz. Ve umarım bu saatten sonra da artık bir şeyler yapan insanlarla gurur duymayı öğrenirsiniz. Onları tebrik etmeyi ve saygı göstermeyi öğrenirsiniz. Ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Benim en çok globale çıkmak istememin sebeplerinden biri ve şükürler olsun ki çıktım. Yorumlar da arkadaşlar. Gerçekten ben orada bir şeyler başarmaya çalışıyorum. Daha yaşım küçük. Ee, sürekli videolar çekmeye çalışıyorum. Olabildiğince Türk şarkılarla çekmeye çalışıyorum. Ve yorumlarda sen botsun, sen şöylesin, sen böylesin. İnsanları sürekli yargılıyorsunuz. İnsanların dış görünüşüyle, hareketleriyle, davranışlarıyla sürekli onları yargılıyorsunuz. Ve ben bir gün yabancı bir şarkıyla TikTok paylaştım. Bir gece yani yirmi dört saat olmadan bir milyon like almıştı. Sonradan o sekiz dokuz milyon like'a çıktı. Ve yabancıların yorumlarını görüyordum. O kadar güzel şeyler yazıyorlardı ki işte. Oha işte çok tatlısın, şöylesin, böylesin. Çok hoşuma gitti. O günden beri ben full yabancı şarkı çekmeye başladım, biliyor musunuz? Hani zorunda değilsiniz ama yani ne bileyim. Yine böyle benimle gurur duymadınız. Yine işte bir başarımı tebrik etmediniz. Belki de o yüzden oldu. <laughs> Uzun lafın kısası aslında bayağı emek verdim. Yani sadece ben değil, tüm TikToker arkadaşlarıma sesleniyorum. Hepsi gerçekten çok başarılı işlerinde. Umarım hepsinin geleceği, yolları açık olur. Çünkü herkesin farklı ve güzel hedefleri var. Umarım hepsine şans diliyorum hayatlarında. <laughs> Ve umarım şu kötü yorum yazanlara sesleniyorum. Sizler de hayatınızda bir başarı elde edersiniz ve bir iş sahibi olursunuz. Sizin için de dualarım var tabii ki de. <laughs> Uzun lafın kısası bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Makyajımı da yapamadım. Bir saattir konuşurken olmuyor yani açıkçası. <laughs> Şimdi ben Hokalina'ya gidiyorum. Google Maps'ten, Instagram sayfamızdan konumlarımızı bulabilirsiniz. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sanırım ilk konuşmalı videomda hatırlamıyorum. Ee, bol bol öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.